Sabah namazında düşündüm. Lambalar bir dokunuşla yanıyor, musluklardan sıcak sular akıyor, ezanlar gönül alemini okşuyor, dolaplar seccadelerle dolu. Kalbimin huzura ihtiyacı var, evim berekete muhtaç, ruhum inşirah diye haykırıyor. Bedenimin hareket etmesi lazım. Deli değilim, bebek değilim, ölü değilim, komada değilim, gayrimüslim değilim. Namaz kılmamak için hiçbir bahanem yok. Şimdi kendime soruyorum, neden namazımı kılmıyorum? Neden sürekli bir bahane buluyorum? Neden nefsimin kölesi gibi yaşıyorum? Neden secde ile nasiplenmiyorum? Neden kendimi huzurdan mahrum bırakıyorum? Ömür hızla akıyor, zaman durmuyor. Çocukluk gençliğe, gençlik ihtiyarlığa geçiş yapıyor. Allah'ım, uykulardan uyanışımız secdelere olsun. Kabirlerden dirilişimiz cennetlere olsun. Dünyadan gidişimiz rızana olsun. Sen gaflet perdesini kalbimizden kaldır. Bizleri birer kul, birer ümmet, birer halis mümin eyle. Amin, amin, amin.